Evet, Titanic batıyor. Bunun filmi vardı ya.
Ben filmini istemedim ya.
Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta The Titanic Story oyununu oynayacağız. Yani Titanic gemisinden kaçmaya çalışacağız. Bu oyunu Serhat çekelim abi dedi. Ondan dolayı çekiyoruz bakalım. <laughs>
Titanic'te boss fight yapacağız.
Hadi bakalım.
Emre abi bel- ama bak gemi parası senden.
yirmi kişilikmiş. Çabuk binin, çabuk binin, oturun. Otur otur otur. on saniye kaldı, otur. Lan bir kişi kaldı mı bizden orada?
Ben Mami'nin yanına oturayım.
Lan şu kim lan? Bir kişi kaldı mı? Yo, herkes burada.
Geldi. Gel buraya. Bizi de otur.
Herkes burada sanırım.
Titanic'te ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Titanic de mi? Bir Titanic ne, ben bunu biliyorum. Bak Titanic batacak şimdi. Titanic şey o canavar değil. Gemi. Titanic büyük bir gemi.
Dur bakalım ne diyor? Bu ne kim? Bu saatte dünyada kimi arardı?
Dünyada dünya bu saatte dünyada kimi aradık? Neden ses
Serhat da diyor ki Türkçe'ye çevir lan, Türkçe'ye çevirmedi.
sessiz ol.
Sor
Dinlemeye çalışıyorum.
ama
Ama dedi geldik.
sadece ziple. Objeleri bulun diyor. Objeleri bulun çabuk.
Zor şeylere olur yoksa Emre abi üzülür.
Oğlum. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Çık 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 çık. Başka nerede var o?
Ne buldum?
Lan bitiyor. Süre bitiyor lan.
Buldum bir tane.
Saniye. Lan çekil.
Sıkıntı yok ya.
Bir tane var herhalde. Neyse.
Başka yok. İki tane var. Bir tane.
Tamam. Toplanmamız bitti. Harika.
Titanic beş saatte kalkacak mıymış?
beş saat sonra.
beş saatimiz var. Titanic'e gitmeye beş saatimiz mi varmış?
Ben beş saat uyuyakalamam. Hani ayak.
O
Bunu daha önce yaptınız mı?
yok. En son Titanic'e gidecektik. İnek bakmaya geldik. Nasıl iş lan bu? Lan çiftçiye ne olmuş? Çiftçi uyuyor mu lan? Çiftçi kalk çiftçi.
Lan ben evdeyim.
Ha, Cihan buga girdi.
Abi siz neredesiniz?
Biz dışarıdayız. Sen buga girdin o zaman. Ne oluyor? Ha, şunu takip edin gelin. Gel gel gel. Koş. Lan Cihan arkada mı? Lan lan oğlum zombi geliyor. Koşun lan koşun koşun koşun. Koş koş koş.
Ben zombinin arkasındayım.
<laughs> Oğlum zombi daha yeni görüyorum lan, can gitti. Koş Serhat koş. Zombiye yakalanma koş. Krow'la biz geldik buraya hadi. Oğlum Serhat öldü lan.
Aa geldi başkan öldü. Se Serhat.
Ne oldu? Cihan'ı da oyun ışınladı sonunda. Nereye gideceğiz ha?
Ben evdeydim demin.
yirmi saniyede gitmemiz lazım. Trene bineceğiz hadi.
Gitmemiz lazım. Koş.
Lan oturtursana lan. Evet Serhat.
Otur lan. Lan otur.
İyi ışınladı bir şekilde. Oğlum gene bir kişi öldü.
Ben
Herhalde.
Serhat'mış, tamam.
Bilmiyorum.
Bu arada şeyin dediği doğru, Crow'un dediği.
Mami. Mami. Biletler senden ha.
Lan Crow'un dediği doğru. Biz trenle nasıl buraya geldik?
Abi ma Mami'ye gitti biletleri.
Çabuk tut lan lan.
Ben çıkamıyorum.
Lan oğlum. Polis varmış lan zaten tepede. Polis tut lan. Heh tamam, polis yakaladı. Aşçı geliyor. Oğlum kaçın. Lan kaçın lan. Lan kaçın şu aradan git.
Ne yapacak? Bizi yemek mi yapacak?
Oğlum lan aşçı dövecek bizi. Çek lan. Ne oluyor? Kaçacağız herhalde. Sürekli kaçın, zıplayın. Görünüşe göre insanlar gemiden inmeye çalışıyor. Evet, Titanic batıyor. Bunun filmi vardı ya.
Ben filmini istemedim ya.
Bebeği ara. La oğlum bebeği niye biz arıyoruz? E bulduk bebeği. Tamam, burada. Artık şu Titanic'ten çıkalım. Batıyor çünkü su geliyor. Bak az daha artmış o su.
Hani altta yazılar yazıyor ya, normalde bu kadar hızlı konuşamaz.
Evet. Çıkış engellenmiş. Niye engellenmiş ki çıkış? Başka bir çıkış yolu olmalı. Kazan odasından mı gideceğiz?
Ben suya dalıyorum.
Yine bir yere ışınlandık.
Parkur mu?
Evet, parkur var. Ölmeden gelin hadi. Sırayla gidin hadi. Tamam, herkes burada.
Evet, suyun içinde elektrik var, dikkat edin diyor. Bizim için oyun bitti. Oyun bitmedi. Hadi hadi yaparız. Eğer dikkatli olursak bence kapıya ulaşabiliriz diyor. Hadi bakalım. Hadi yaparız, hadi hadi. Kim öldü? Tuna öldü be. Koşun koşun koşun. Oğlum düşmeyelim. Tamamdır. altı kişiden üç kişiye düştük. Ölen ölene. Onlar için geri dönmeliyiz. Evet, orada insanlar kalmış. Bize, he, biz kalmışız lan. Bizi almaya gelecek herhalde bunlar. Alın lan bizi. Oğlum Titanic'in üstünde tepede kaldık lan. Lan. Oğlum. Tekne. Şşş. Üç kişi kaldık burada hayatta. Hadi. Tekne gel lan. Bilmiyorum Kuro, bilmiyorum. <laughs> Tekne gel artık, tekne tekne. Ha bak karşıda şey var. Buzağı var. Gördünüz mü? Mami Crow. Teknenin yanında. Oğlum tam da ucunda kaldık be Titanic'in. Lan tekne gelecek mi oğlum? Hadi lan. Lan lan. Parkur yapıyoruz. Çabuk çabuk. Ölme ölme ölme. Eşyalardan gidiyoruz yanlarına. Umarım ölmem. Kim öldü lan? Lan Mami de öldü. Crow da öldü be. İkisi de öldü. Ay be. Tek kaldım. İkisi de öldü. Şu an Mami ile Crow beni izliyor. Ayağa kaymış Mami'nin. Şans be Mami. Crow'un da aynı şekilde. İzleyemiyor musunuz beni? Neyse, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.